Cehennem söndü içimde bilmiyorum. Deli sanıyorlar, beni arıyorlar. Görenler var mı?
Sormuşsunuz. Bu ilk İstanbul Havalimanı açıldığında bunun otomatları vardı. İsterseniz bunlardan bir tanesine sahip olabiliyordunuz. Ben bu tarz şeyleri çok seviyorum. Elinde herhangi bir madeni para, jeton ya da madalyon olan arkadaşlar görselleriyle bana ulaşırlarsa sevinirim. Teşekkürler. Şöyle bir parça var arkadaşlar. Yine çok değerli. <laughs> 2 pound 20 lira. <laughs> Yine çok değerli bir parça var elimde. 5 pence. 5 pence 51 kuruş yapıyor arkadaşlar bu da. <laughs> Ulan Elizabeth, yaktın bizi Elizabeth. Arkadaşlar burada bizim paramızdan daha değersiz bir olup olmadığını sormuşsunuz. Yok. <laughs> Belki olabilir. Şurada Dominik parası var, peso. Bu olabilir belki. Bu arada arkadaşlar ben 2 aydır sigara içmiyorum. Yani paylaşmadım etmedim diye başladığımı düşünmenizi istemem. Belki bırakacak olan arkadaşlara da motivasyon olur. Böyle arada bir elektronik sigara falan deniyorum ama yok yani, hani sigara içmiyorum. Teşekkürler. Belki övmek istersiniz.